Sağlığım İçin Her Şey'de bugünkü konumuz kronik böbrek yetersizliği. Konuğumuz ise Türk Nefroloji Derneği Yönetim Kurulu üyesi Profesör Doktor Ali Rıza Odabaş. Hoş geldiniz Ali Bey tekrardan.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, konumuz kronik böbrek yetersizliği. Bu yüzden ilk olarak bunu sormak istiyorum size. Ee, bu ciddi hastalık Ali Bey başladığında ne gibi belirtiler verir kişide?
Aslında e, hastalık e, bir kere e, çok sinsi başlayan bir hastalık. Ya çoğu kez e, fark edilmeyebiliyor. E, sebep olan hastalıkla biraz da ilişkili. Eğer hastanın diyabeti vesaire varsa hani diyabete ilişkin e, onun belirtileri, bulguları da var ama e, tabii halsizlik, yorgunluk e, burada önemli e, bir problem. İştah kaybı önemli bir problem. Zamanla idrar miktarında azalmaların meydana gelmesi önemli hastalarda bir belirti. Yine vücudunun değişik yerlerinde şişlik olması, örneğin ayak bileklerinde şişlik olması yine e, hastalarda önemli bulgulardan bir tanesi. İşte e, göğüs ağrısı, göğsünde sıvı birikmesi, akciğerlerde sıvı birikmesi, e, azıcık eforla sarf edildiğinde meydana gelen nefes darlığı, baş ağrısı, gece sık idrara çıkmak, çok su içmek, e, bu çok su içmenin etraf tarafından da fark edilmiş olması, hani derler ki ne kadar çok su içiyorsunuz diye, geceleri çok sık idrara e, çıkması ve bir takım da erkeklerde cinsel fonksiyon kaybı da bu hastalığın belirtileri arasında sayılabilir. Bir de bu hastaların da tabii ki ileri dönemlerinde ise hastalarda yaygın vücut ağrıları ve kaşıntılarda sık karşılaştığımız problemler arasında, belirtiler arasında.
Böbrek sağlığımızı korumak için nasıl beslenmeliyiz, nelere dikkat etmeliyiz?
Aslında böbrek sağlığı korunması açısından e, bir kere yaşam şeklini hepimizin değiştirmesi lazım. Bir kere fazla kilolu olmamamız lazım. Bu çok önemli faktörlerden bir tanesi. İkincisi, yani keşke insanlar diyabetik olmasa ama bu çok mümkün değil tabii ki. Yani genetik eğer hastanın eğilim varsa eninde sonunda tabii diyabetik oluyorlar. Ama diyabetik olsanız bile kan şekeri regülasyonu çok önemli. Kan şekeri mümkün olduğu kadar regüle edilmiş olmalı. Kan basıncımız bize mutlak suretle kan basıncımızı normal seviyeye getirilmesi lazım. Hele diyabetik bir hastaysa, hele böbrek hastalığı olan bir hastaysa kan basıncının mümkün olduğu kadar daha da düşürülmesi, normal e, e, seviyelerin bile altına getirilmesinde fayda var. Tuz tüketimini söyledik, önemli. Değiştirilemeyecek faktörlerden bir başkası da eğer hiperkolesterolemisi varsa hastanın mutlak suretle e, buna yönelik olarak beslenmesine, kolesterolden, yağlardan fakir bir besine beslenmesine fayda var. Eğer bunun da kontrol altına alınamıyor ise hiperkolesterolemi, trigliserit yüksekliği de o zaman ilaç e, başlanması gerekir. Başka e, neler yapılabilir? Aslında düzeltebileceğimiz faktörden bir başkası, örneğin sigara içiyorsa, hele böbrek hastasıysa aslında sigara da yüksek tansiyona yol açmak suretiyle kendisi böbrek yetersizliğini hızlandırabilir. Böbrek yetersizliğine hani yol açabilir. Dolayısıyla da mutlak surette böbrek hastalığı olan bir kişi sigarayı bırakmalı. Yani o bu kesin. Sonra Eğer protein kaçağı varsa hastanın idrarında, bunların da çok yüksek e, miktarda proteinli beslenmeden mümkün olduğu kadar kaçınmasına fayda var. Bu konuda da bir nefroloji uzmanı ya da diyetisyen e, kendilerine bilgi verecektir. Düzeltebileceğimiz faktörler var, düzeltebileceğimiz faktörler var ama kan basıncını, hiperlipidemisini, sigaranın bıraktırılmasını, kilo verdirilmesi gibi faktörler bizim elimizde olan düzeltebileceğimiz nedenler.
Çok teşekkürler Ali Bey. Peki e, böbrek sağlığımızı korumak için su tüketimi konusunda bir öneriniz var mı günlük su tüketimi miktarı için?
Şimdi aslında normal erişkin bir kişide e, tabii ki yani vücut aslında susuz kaldığında size su için diye bunu hissettiriyor. Dolayısıyla hani çok su içelim, böbreklerimizi koruyalım, böyle bir şey yok. Susuz kalmayınız diyoruz. Yeteri kadar su için, gerektiği kadar su için. Şimdi bazen şöyle bir şey olabiliyor. Böbrek yetersizliği süreci çok ilerlemiş oluyor. Hastanın e, böbrek fonksiyonları çok bozulmuş oluyor ve hastanın üre kreatini yükseldiği için de, üresi yükseldiği için deniliyor ki çok su iç, hani bu düşer. Aslında böyle bir şey yok. Bu sefer de çok su içince böbrek yetersizliği hastada geliştiği zaman da bu defa idrar çıkaramıyor. Aslında neredeyse kendi suyunda boğulmuş olacak. Ödemler artmış olur. Dolayısıyla şöyle söylemek istiyoruz. Yetişkin bir insanda, aklı başında olan bir insanda ihtiyacın kadar iç. Yani susuyorsan iç. Ama susamıyorsan tutup e, bidonla evinde taşıyıp zoraki su içmenin bir anlamı yok. Böbrek yetersizliği olan insanlar hani bunu çıkaramayacağı için e, sıvıyı da bu sefer de e, vücutta başka problemler, su birikmesi gibi bir problem olacak. Yani biz suyu kime çok iç deriz? Örneğin idrar yolu enfeksiyonu varsa o biraz daha evet. Taşı varsa hani bunlara biraz suyu daha fazla içeriz ama normal aklı başında bir insana böbrek yetersizliği gelişmesin ya da böbrek yetersizliği düzelsin, fazla su iç, böyle bir şey yok.
Bu değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum tekrardan. Oldukça faydalı bilgiler verdiniz. Katılımınızdan dolayı Ali Bey size çok teşekkür ediyorum. İzleyicilerimize de bizleri izledikleri için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.